Herkese merhaba. 25-31 Mart haftası için bir aradayız. Evet, Mart'ın son haftasındayız ama son derece fantastik bir haftayla Mart'ı uğurlayacağız. Çünkü artık tutulma mevsimi demiştik. 25 Mart Pazartesi günü Terazi burcundaki ay tutulmasıyla adım atıyoruz. Ayın son haftasına. Dengeler, ilişkiler, hak, hukuk, adalet, uyum, İlişkiler, ilişkiler. Dolayısıyla bu ilişkileri genel çerçeveye oturtmak lazım. Özel hayat olabilir, iş hayatı olabilir, ortaklıklar olabilir, grup içindeki ilişkilerimiz olabilir. Bir organizasyonun içindeki rolümüz ve durumumuz olabilir, değişiyor. Bir takım şeyler bırakılıyor, bir takım şeyler sonlanıyor ve yeniye doğru adım atıyoruz. Zaten Koç burcunun da dönemindeyiz. Şimdi baktığımız zaman ay tutulması terazide olduğu için onun yöneticiliğini üstlenen Venüs'ün de balıkta olduğunu geçen hafta bol bol konuşmuştuk. Venüs balık astrolojik olarak en kendini iyi hissettiği konumdadır, biz buna demiştik. Yücelim diyoruz. Ama tabii balıkta son derece hayaller, idealler, beklentiler, belki sonsuzluk prensibi var, sınırsızlık var, son burç dediğimiz enerji var. Fakat biliyoruz ki bu tutulmanın aktristi Venüs olmakla beraber 5 Nisan'dan sonra da Koç burcuna geçecek ve Güneş'in bulunduğu burca geçeceği için işte asıl bu tutulmanın etkileri o tarihten sonra kendini daha fazla hissettirecek. Bir kere tutulma haritasına baktığımız zaman güçlü bir dolunay, çünkü dolunaylarda ay tutulur ve yükselen burcu da ikizler. Son derece iletişime açık, konuşmaların olduğu, kararların verildiği, yeni beraberliklerin belki şekillendiği ya da belirli süre giden bir ilişkinin şekil değiştirdiği zamanlardayız diyoruz. Kaldı ki Ocak ayında Kova burcuna geçen dönüşümün habercisi Plüton'la da bu ay tutulmasının aslında bir güçlü etkileşimi var. Çünkü aralarında biz derecelerle baktığımız için haritalara az bir derece farkı var. Plüto 1 derecede, ay tutulması ise 5 derece terazide meydana geliyor. İkisi de hava burcu. Yenilikler, kurallar, kanunlar ve aslında güçlü kimliklerle olan bağlantılar. Bu bir mekanizma olabilir, bir yapılanma içindeki bir kuruluş olabilir, kurumsal hayat olabilir. Çünkü Plüton'un olduğu yerde her zaman devlet gibi dediğimiz oluşumları da anlatır. Dolayısıyla sadece bireysellik içinde değil, mevcut olan durumda olan aldığımız destekler, şekil değiştiren kararlar ve <laughs> sanki hep diyorum, geçen hafta da bunu kullandım, kanun hükmündeki kararnameler gibi bunların çok hızlı geliştiği, dile geldiği, gündeme yatırıldığı, masaya yatırıldığı zamanlardayız. İyilikler olsun. Tabii ki öncü bir tutulma diyoruz. Her ne kadar bırakıp sonlanmayı anlatsa da bir takım, çünkü güney ay düğümü dediğimiz tarafta da oluyor. Bitenler olacak desek de terazi öncü bir burç. Karşısında da güneş var. Güneş de Koç burcunda, o da başlatıyor ve bir takım yeniliklere adım attırıyor. Öncü burçlar, yengeçler, oğlaklar, teraziler ve koçlar buradan direkt etkisini alacaklar ve biz hep dediğimiz gibi arkamıza biraz bakmak gerekiyor tutulmalarda. Çünkü 6 aylık dilimleri anlatıyor. Aslında 17 Temmuz 2023'ten beri bu etkiyi almış bulunuyoruz ki bunun da ilk ayak sesleri 20 Nisan'daki Koç burcundaki 2023 yılındaki tutulmayla öne çıktı. Temmuz'dan itibaren daha fazla hisseder olduk. Ardından 14 Ekim'de Terazi'de tekrar bir güneş tutulması yaşandı Koç'un karşılığı olarak. Şimdi bu sefer ay tutulmasıyla bunu bir tamamlıyoruz. Özellikle de 8 Nisan'daki Koç burcundaki bir sonraki tutulma ilişkilerde başlattığımız, önceki yıldan başlattığımız o zamandan beri süre giden şeylerin nereye vardığını gösterecek aslında. Özellikle de tutulma tabii ki ilişkilerin içinde finansal koşulları da bir takım değişiklikler getirecek. Çünkü Plüton'un olduğu bir etkide bu da ön plandadır. Ve unutmayalım ki yükselen burcu ikizler olduğu için onun da sözcülüğünü iletişim, ticari faaliyetler, yetenekler, haberleşme, ulaşım, seyahatler ve zihni anlatan Merkür tarafından ikizler yönetiliyor. Çok hareket, dualiteler, ikili fikirler ama biliyoruz ki Merkür de hemen tutulmanın ardından 2 Nisan'da geri hareketine başlayacak. Nisan çok değişik ve çok çarpıcı böyle dur kalklarla geçireceğimiz bir ay olacak ama onun haberciliğini bu pazartesi günkü tutulma verecek bizlere. Çok kontrollü gitmeye çalışmalıyız. Nisan'ı iyi gözlemlemeliyiz. Çünkü bir takım durgunluklar, bir takım durağanlıklar olsa da bileceğiz ki 25 Nisan'da Merkür'ün Koç burcundaki retrosu bitip de düz harekete geçince yeniden hızlanacak. Dolayısıyla da araya giren seçim, bayram tatili, Ramazan ayının sonlanması gibi koşullarla ülkedeki canlanmalar ve gündemler önemli olacak. Ama tabii Koç'un olduğu yerde ve Güneş kendini en iyi ifade ediyor Koç burcunda dediğimiz alanda bir mücadele vardır. Aslında savaşmak vardır ve öfkeli durumlar <laughs> vardır ama biliyoruz ki Hafta sonunda da Koç'un yöneticisi olan bu sefer Mars, o da Balık burcuna geçti. Aslında arka planda gölge tarafında yöneticilerin Balık burcuna yerleşmiş olmaları da bir takım tutulma etkisinin, fedakarlıklar, aslında romantizm, aşk hayatıyla ilgili konular, duygusallık, spiritüel konular, merhamet, koşulsuz sevgi ve hizmetle ilgili olan durumların ortaya çıkmasına da neden olacak. Ve bazen de kaybolan şeyler, sanki önceden çok ön plana çıkmamış ya da görmezden gelinmiş bir takım şeylerin artık gizlenemeyeceği, duyulmasını istemediğimiz ve örtbas edilen şeylerin ortaya çıkıp artık duyulmak zorunda olduğunu anladığımız günlerdeyiz. Dolayısıyla kayıpları ve birazcık da aslında her şeye rağmen hayat akıyor dediğimiz bir enerjiyi temsil eden balıkta tutulma kahramanlarının Güneş Koç, Ay Terazi olarak balığa denk geldiğini de öngörürsek ki burası bize sınır çizdirmeyi öğreten zamanın efendisi Satürn'ün de şu anda ev sahipliğini yapıyor. Dolayısıyla sistem değişiyor, kurallar değişiyor. Belki kendi bakış açımız değişiyor. Buralara dikkat edeceğiz ve denge kurmaya çalışacağız her şeye rağmen. Her koşulda hak, hukuk, adaletin, güzelliğin, estetiğin, barışçıl yaklaşımın ön planda olduğunu ve o şekilde ancak daha sakin ve vicdanımıza da daha sadık kalarak ilerleyebileceğimizi anlayacağız. Bu durumda Perşembe ve Cuma güzel bir sonuca bizi götürebilir. Çünkü Venüs Balık burcunda artık kuralı koyan Satürn'le olan buluşmasını da tamamladı. Aldı oradaki öğretisini diye bakabiliriz. Perşembe günü değişimin habercisi ve aslında sürprizlerin bize olumlu sonuçlar taşıyabildiğini zaman zaman gösteren Uranüs'le Venüs'ün uygun bir beraberliği, bir kontağı, bir buluşması olacak diyoruz. Birisi Boğa burcunda, diğeri Balık burcunda. Birisi su, birisi toprak. Verimli olmak, yapılan atılmış olan adımlardan somut sonuçlar elde etmek, hatta biraz da sürprizli şeyler, görüşmeler ve konuşmalardan olumlu sonuçlar elde etmek mümkün olacak. O tarihlerde Ayda Akrep'te derinleşeceğiz bayağı ve derindeki bilgiyi çıkartacağız, iyi hale getireceğiz. Perşembe Cuma'yı iyi kullanmak gerekiyor. Hafta sonu Zaten bir seçimimiz de olacak. Ay da Yay burcuna doğru ilerleyerek haftayı bitireceğiz. Şimdi böyle çok kısa kısa yükselen burç ve burçlara göre düşünürsek ne getirir bu tutulma? Bir iki cümleyle onları ifade etmeye çalışayım. Bir iki cümle diyorum, hep uzuyor ama bu sefer gerçekten buna dikkat edeceğim. Bakalım bir iki cümle olacak mı? Koç, yükselen koç ve koç tabii ki tutulma onları çok direkt etkileyecek. Kendi kimlikleri, kendi kararları, eril figürlerle olan durum, tutum ve ilgileri ön planda olacak. Bir ilişkiyi bitirebilirler ya da ilişkideki şekil değişebilir. Sürprizlere açıklar, özellikle finansal konularda ortaklıklar falan varsa da şekil değiştirebilir, içeriği değişebilir. Boğalar ve yükselen boğalar baktığımızda tutulmayı gündelik hayat üstünde alıyorlar. Biraz sağlık konuları, böbrekler, kum, taş, idrar yolları gibi şeyler önemli. Aslında bunu genelde söylemek lazım. Yani çok böbrek hassasiyeti olabilecek ve koç da olduğu için üst solunum yolları, sinüslerle alakalı konular, bunlara dikkat etmek gerekiyor bu tutulmada. Çok su içmek gerekiyor. Vücudumuza aldığımız faydalı olmayan maddelerin, ödemlerin ve birikmiş olan belki ilaçların yan etkilerinin filan atılması için su bizim baş tacımız olmalı bu tutulmada diyoruz. Evet, boğalar gündelik hayat ve rutin sorumluluklar, mesai arkadaşlıklarına dikkat edecekler. Biraz onları yoran bir tutulma. Sağlıklarına da tabii ki. İkizler, aşk ve aşk, aşk, çocuklar, çocukların konuları, spekülatif konular, hobi ve yaratıcılık, sosyal ilişkiler ve eğlence hayatı. Bir takım şeyler bırakılıyor, bir takım şeylere yeniden kapılar açılıyor. Pardon. Yükselen yengeç, aynı yükselen koç gibi önce olduğu için <clears throat> ve yengeç burcu önemli bir tutulma olacak onlar adına. Ev, kökler, yaşam alanı, ev içindeki ilişkiler, alım, satım, kentsel dönüşüm gibi konular onlar için öne çıkacak. Bir takım kararlar verecekler. Belki bir evde tadilat falan konusu gibi gündemleri de olabilir. Ev içi ilişkilere daha çok odaklarını yöneltecekler ama tabii iş hayatlarında da aktif bir dönem var. Güneş'te, Koç'ta onların tam haritalarının tepe noktasında olduğu için. <coughs> Pardon, yeni ilişkiler ya da var olan ilişkilerin yenilenmesi gibi konular gündemlerinde olur. Aslanlar ve yükselen aslanlar teraziyi iletişim alanında kardeşler, yakın akrabalar, seyahatler, tanıtım işleri, internetle olan bağlantılar ve aslında eğitim odaklı konular üstünde alıyorlar. Konu komşu ve yakın çevre ilişkileri, arabayla ilgili konular, Bir araba değişikliği ki biz aslında iki tutulma döneminde böyle şeyleri çok istemeyiz. Zaten bir de arasına Merkür Retrosu girecek ama arabanın tamiratı falan gibi de durumlar olabilir. O konularla ilgilenecekler. Başaklar para, güven, kendi konumlarını güçlendirme, borçlar, yatırımlar ve aslında ortaklıklarla olabilecek olan destekler ve bu desteklerden elde edebilecekleri olumlu çözümleri ilişkilendirecekler. Balıktaki toplaşma tabii onların özel hayatlarındaki duygusal tarafı da oldukça etkileyecek bence bu tutulmayla. Çünkü hem Mars hem Venüs onların ilişkiler alanına yerleşmiş durumda. Dolayısıyla kendileri için olan önceliklere belki daha fazla eğilmeliler ama ne de olsa partner, ortak da olabilir, özel hayattaki ilişkideki kişiler de olabilir. Bir takım talepkar durumda olabilirler. Başak her zaman hizmete hazır ve fayda prensibine çok önem vereceği için onlarla böyle bir denge kurması, o denge dediğimiz baştaki konuya özen göstermeli. Yükselen terazi ve teraziler. Evet, teraziler ilişkilerle bayağı bir hercümerç oluyor durumdasınız. Bir şeyler bitiyor, bir şeyler başlıyor. Güzellik ve estetik gibi konular tam tutulma zamanları çok istenmez. Ama bu dönem karar verebilirsiniz bu takım şeylere ve dengeler, hukuk, hak, hukuk, adalet, kariyerle ilgili durumlar ve bu yolu nasıl yürümek istiyorsunuz bu hayatta? Neleri değiştirmek istiyorsunuz? Karşınızdakilerin heyecanlı bir başlangıç temasıyla karşınıza çıkması olabilir, iş teklifleri olabilir, İlişkilerdeki dinamikte oldukça bir takım temel değişimlere gitmek isteyebilirsiniz ki bildiğimiz gibi, dediğimiz gibi 5 Nisan'dan sonra yönetici gezegeniniz Venüs artık Koç burcuna geçerek sizi yorucu gündelik hayat işlerinden çıkartıp daha çok ilişki odaklı konulara yöneltecek. Akrepler ve yükselen akrepler baktığımızda terazideki tutulmayı gizli, erişemedikleri alanda, yani bir şey duyabilirler, bir ilişki duyabilirler. Kendi ilişkileriyle ilgili çok böyle ulu orta ortaya koymak istemedikleri şeyler açığa çıkabilir. Aşk hayatlarında olan biten bence önemli olabilir. Çünkü balık onların duygusal tarafını ve romantik ilişkilerini yönetiyor. Aynı zamanda spekülatif yatırımlar, komisyon tarzı işler, spor, sanat, hobi tarzı faaliyetler ön plana çıkabilir. Yaratıcılıklarını kullanabilirler. Spiritüel tarafları, hisleri aslında çok vurgulu olabilir. Balıktaki vurgu da ön planda olduğu için. Ama kendi istekleri doğrultusunda olan beraberliklere daha çok yelken açmalılar ve kontrollü ve çok kontrollü olma durumlarını zaman zaman bu tutulmayla kaybedebilirler diyebiliriz. Ya da kontrolden çıkan bir takım durumlar olabilir ya da birilerinin bu durumuna şahitlik edebilirler. Biraz da tabii yine onlar da su ve su tüketmek ve sağlıklarına özen göstermek, özellikle baş ağrısı çok yoğun çalışmadan dolayı falan gibi şeyler gündemlerinde olabilir. Olmasın tabii ihtimal. Yükselen yaylar ortak arkadaşlar, gruplar, gruplarla olan ilişkiler ve grupların içindeki aslında yenilenmeler ve bazı süresi dolmuş olan ilişkilerden de bir ayrışma zamanının geldiğini anlatabilir. Bir de tabii gelecekle ilgili ümitler, bir takım şeyleri vaat edilmiş hedefleri tamamlıyor olabilirler yükselen yaylar. Çok aşırı, başta söylediğimiz gibi iletişimsel bir dönemdeler. Çünkü tutulmanın yükselen burcu ikizler olduğu için onların tam karşısına yerleşiyor. Birden çok konuyla uğraşmak, belki bir takım seyahatlerin gündeme gelmesi gibi vurgular kapılarını çalıyor olabilir. Gündelik hayatta özellikle Perşembe ve Cuma günü grup çalışmalarından da faydalı geri dönüşler alabilirler ve finansal konularda ciddi kararlara doğru gideceklerini gösteriyor. Evet, yeni gruplar içinden gelen ilişkilere yönelmek onlar adına daha mühim olabilir. Rutin olan arkadaşlıklardan gelebilecek yeni teklifler ya da eskiden görüşüp şimdi görüşmedikleriyle de karşılaşmalar, belki de eski bir aşk canlanacak. Ne dersiniz sevgili yaylar? Çocuklarla ilgili konular da önemli olur tabii. Çünkü çocuk alanını da anlatıyor. Çocuk yapmak ya da çocuk sahibi olanların çocuklarıyla ilgili plan programları da mühim olur. Oğlaklar terazideki ay tutulmasını baktığımız zaman kariyerlerinde yaşıyorlar. Bir şeyden ayrılmak. Ben ne zamandır bunu söylüyorum oğlaklara. Aslında sanki vadi dolmuş bir durumun, bir ortaklığın, bir beraberliğin ya da bir projenin tamamlanması, bitmesi, bir sonuca ulaşması ya da hazırladıkları ve ortaya koydukları bir çalışmanın son raporları ya da diğerleri, diğer kişiler, diğer yetkililer tarafından değerlendirilmesi gibi düşünülebilir.
Kariyerlerinde önemli aslında bitiş ve başlangıçların olduğunu, bu belki aslında yaşam alanlarında, özel hayatlarında evle alakalı konularla, ne bileyim bir yatırım yaptılarsa başka bir yerde daha yaşamakla, alternatif projeler üretmekle ilgili de gündemlerini doldurabilir. Bir de bence oğlaklar aşk hayatlarında güzel sürprizlere açık bir durumda olabilirler. Bir seyahatte tanışabilirler ya da tanışmış oldukları biriyle bir seyahate gidebilirler. Aşk var aslında bence. Aslında havada tüm burçlar için bir aşk kokusu var. Terazi tutulmasının zaten direkt ilk teması budur. İlişkilerde ne durumdayım? Ya da kalbim boşsa yerine o boşluğu dolduracak ne zaman biri karşıma çıkacak? Hep geçen sefer de söylediğim gibi işte yalnızlık Allah'a mahsus bir durum var. Yani evet, o beraberliği nasıl korumalıyım ya da o beraberlikte nasıl durmalıyım ya da yalnızsam bir beraberliği nasıl canlandırmalıyım? Böyle bu fikri düşünmeliyiz. Bu hayatı paylaşarak yaşamanın önemini belki fark edeceğimiz bir dönemde olduğumuzda söyleyebiliriz. Evet, sıra geldi kovalar, yükselen kovalar ve kova burçları. İlişkilerde tabii önemli bir adım attıkları alanlarda bir takım değişikliklere gidebilecekleri, bir takım yeniliklerle karşılaşabilecekleri, uzaklarla olan temas, hukuki meselelerle yeni bir durumun içine girecekleri bir geçişteler. Aslında bu dediğim gibi bir yıldır süre giden bir şeyin devamlılığı ve bir daha gelişme aşaması olabilir. Çünkü biliyoruz ki bu tutulmalar, terazideki ve koçtaki tutulmalar aslında 2 Ekim'de Terazi burcundaki güneş tutulmasıyla sonlanacak. Uzaklar, yabancılar, yurt dışı, akademik konular ve belki de evet bürokratik başvurular, devletle ilgili olan işler ve bence bir mahkeme varsa, bir hukuki durum varsa onun sonlanması gibi vurgular önlerine çıkabilir. Belki bir sürpriz gelişme, bitmiş olduklarını düşündüğü bir şeyle ilgili de bir gelişme yaşanabilir. Belki de yurt dışı ile alakalı bir projenin artık onlar tarafından kararının verilmesi, hani illa giderler yurt dışında yaşarlar diyemiyorum ya da yer değişiklikleriyle alakalı konuları vurgulayabilirler. Son burç, balık burcu. Balıklar Bayağı bir para pul konularıyla ilgili konularda, ortaklıklarıyla ilgili konularda bir değişim içindeler. Ortaklıklardan gelebilecek ya da kredi, borç ödemek, ortak paralarla beraber bir şeyi geliştirmek, bir şeyi tamamlamak, bu bir miras konusunun paylaşılması gibi durumlar olabilir. Bir sürpriz, finansal bir sürpriz içinde olmaları mümkün. İnşallah güzel sürprizler olsun. Kendi başlarına daha fazla hareket etmelerinin onlara iyi geleceğini gösteriyor sanki bu dönem. Onlar biraz hani kaybolmak gibi değil mi? Okyanusu anlattığı için. Şimdi birazcık daha ciddi. Çünkü hem Venüs hem Mars hem yapılandıran gezegen dediğimiz Satürn onların kendi yolculuğunu şu anda tamamlıyor. O alana yerleşmiş durumdalar. Bu baktığımız zaman çevreleriyle, çevrelerindeki insanlarla beraber yapacakları ortak projelerle ilgili bir arada olma durumunu da anlatır. Bir de tabii ki bence demin söylediğimiz gibi romantik aşklar içinde vurgulu bir etki olabilir. Ben şu anda tam hatırlayamadım ama galiba yengeçten sonra paldır küldür başa geçtim ve aslana atladım. Hiç aslan atlanır mı, unutulabilir mi? Eğer bir daha söylüyorsam, sürçülisan ediyorsam affola, ama eğer aslanı söylemediysem aslanla tamamlamayı bu videoyu uygun görüyorum. Aslan Burcu kardeşler, yakın akrabalar alanında alıyor. Aslında arabalarla ilgili falan da konuyu anlattım. Şu anda evet, tutulma <laughs> beni de etkiledi herhalde. Bir daha söylemiş olalım. Arzu edenler dinlerler, etmeyenler Balık burcunun tamamlanmasında videoyu sonlandırırlar. Evet, kardeşler, yakın akrabalar dediğimiz yerde bu tutulma yaşanacak bir yer değişikliği ya da bir seyahatle olan yeni bir durumun başlaması, bir kurs, öğretmen, yani öğrenmek, öğretmek ve aslında evet medya ile olan ilişkiler, tanıtımlar vurgulu olabilir. Bir yerden bir yere taşınmayla ilgili karar ve mevzularla ilgili iç içe kaldıkları görüşmeler yapabilirler. Yükselen burcu haritanın ikizler olduğu için dolunay ve ay tutulması haritasının tabii ki onlar için oldukça sosyal ilişkileri güçlü bir dönem olacak. Arkadaşlıklar, yeni fikirler ve hatta belki kitle iletişim araçları üzerinden bile bir tanışma, bir Bağlantı kurmak söz konusu olabilir. Belki de önemli bir seyahat gündemleri olacak. Evet, işte böyle bir iki cümle dedik ama yine de uzattık bir parça bu videoyu da. Çünkü uzatmak da hakikaten <laughs> gerekiyor. Tutulma adı üstünde çok önemli. Tutulma dönemleri bizim hayatla alakalı temel değişimleri yaşadığımız noktalardır der astroloji. Dolayısıyla da en iyi haliyle dengeyi kuralım ilişkilerde. En iyi halimizle paylaşalım hayatı sevdiklerimizle ve hayatımıza yeni girenlerle. Gidecek olanlarla da sevgiyle yollarımızı ayıralım diyerek son cümlemi söylemiş olayım. Güzel bir hafta olsun. Sevgiyle kalın.